Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği cümleler hepimizi üzmüştür. Bugün İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da deprem olsa Hatay'da yaşananları mı yaşayacağız? Şunu bilmek lazım ki hepimiz bu ülkenin öz evlatlarıyız. Hepimiz bu ülkenin bekası için, gelişimi için, ayakta kalması için bütün benliğiyle mücadele eden insanlarız. Biz yirmi dört bin civarında insanımızı kaybettik. Bu acımızla bir yıldır yaşarken ve bütün dertlerimizle boğuşurken hepimizin Cumhurbaşkanı olduğunu düşündüğümüz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Hatay'da daha birleştirici, daha bütünleştirici ve herkese eşit bir yaklaşımla herkesin hakkını dağıtıcı bir konuşma ve eylemler zincirini yapmasını beklerdik. Bu konuşma üzüntüyle karşılanmıştır. Hatay'da çok daha fazla üzüntüyle karşılanmıştır. Hatay halkı hiçbir zaman mahzun ve garip değildir. Şantaja boyun eğmemiştir. Ayrıca Hatay halkı hiçbir zaman Fransızların da tehdidine boyun eğmedi. Ondan önce de tehditlere boyun eğmedi. Ondan sonra da eğmedi. Bundan sonra da eğmeyecektir. Bütün benliğiyle Hatay'ı nasıl kurtarırız diye yirmi yıl mücadele eden bir Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü biliyoruz. Hatay'ı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne emanet etmiştir. İşte o emanet edilen coğrafyanın belediye başkanı olarak Peygamber Efendimiz de çok iyi biliyoruz. Bir saatlik adalet yetmiş yıllık nafile ibadetten eftaldır diyor. Biz hak, adalet, eşitlik konusunda taviz vermeden aynı zamanda şehrine sahip çıkarak bu şehri ebedi Türk yurdu yapmaya devam edeceğiz. Her türlü olumsuzluğa rağmen. otuz bir Mart bu haykırışın, bu ayakta duruşun, bu tekrar dirilişin simgesi olacaktır. otuz bir Mart'ta buluşmak üzere.